Aksi Adam'la incelemeden hepinize merhabalar. Bugünkü incelememizde incelemeden ziyade daha çok kurulum videosu olacak. İnternet üzerinden satın almış olduğum bu mutfak masasını sizinle birlikte kurulumunu gerçekleştireceğiz. Masamıza sığmayacağı için bugün çekimimizi yerde yapıyoruz. Adettendir, dilerseniz gelin önce kutu açılımını gerçekleştirelim. En üstte gördüğümüz ayaklarımız var. Bunu bir kenara kaldıralım. Hemen bu kutumuzu da açalım. Kutumuzu açtık. İçerisinden iki adet sandalyemiz çıkıyor. Ayrıca vidalarımız da buraya sarılmış. Titanyum'dan imal edilmiş. Bunu kenara alalım. Daha sonra diğerini çıkaralım. Aynı şekilde gördüğünüz gibi. Alt kısmı böyle. Sandalyemizin ayakları kalıyor. Onları da çıkarıyoruz. Bu kutumuzdan ise iki adet bankımız çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da kenara alalım. Bu da ikinci bankımızın oturma kısmı. Burada ise bir bankımızın sırt kısmı bulunmakta. Ve burada da masamız bizi karşılıyor. Masamız bayağı bir korunaklı bir şekilde gelmiş. Gördüğünüz gibi etrafında süngerler bulunmakta köşe kısımlarında. Ayrıyeten sert kartonlarla da muhafaza edilmiş. Bayağı iyi geldi.
Masamızı da kutusundan çıkarıp kutusundan kurtulalım. Masamızın alt kısmında da ayaklarımız mevcut. Vidalarla birlikte gönderilmiş. Burada hem vidalarımız mevcut hem de kurulum kılavuzumuz mevcut. Bunu bir gözden geçirelim. Evet, canavarımız da geldi. İzlemeyenleriniz varsa yukarıdaki linkten tıklayarak izleyebilirler. Bu işimize bize çok yardımcı olacak çünkü bir sürü vidalamamız gereken vidalarımız var. Hep birlikte başlayalım. Arkadaşlar şu kısımlarında şu kadarcık takozlar mevcut. Bu takozlara vida deliklerimizi denk getirip oradan vidalayacağız. İlk vidamızı oturtturduk. Şimdi diğer vidamızda sıra. Arkadaşlar ayaklarımız tamam. Şimdi bunun sırtlığını yerleştirelim. Sırtlığımız da tamam. Diğer bankımızı da koyuyoruz. Bu bankımızın sırt dayaması olmadığı için şöyle tekli ayaklar mevcut. Bu ayakları da monteleyeceğiz buraya.
Şöyle bankımız, ayaklarımız tamam. Bunu da kaldıralım, işimiz bitti. Sıra bu ayaklarımızda. Tabii ki yine sandalyemizden destek alacağız. Bunu tam ortalayacak şekilde yapıyoruz ve şu içerideki yerlerden vidalıyoruz. Arkadaşlar ikinci sandalye ayağımızda delik açılmamış. Şimdi bir delik açalım oraya. Matkap ucumuzu taktık. Şimdi buraya bir delik açacağız. Deliğimiz tamam. Sıra masamıza geldi. Masamızı kameramızın önüne alalım. Ayaklarımızı paketten çıkartalım. Burada vidalarımız var. Ayaklarımız krom kaplama. Bunu iç taraftan vidalayacağız. Ayaklarımız dış yüzeyden bakacak. Masamızın ayakları da tamamdır. Şimdi masamızı çevirelim. Evet. Bütün işlemimiz bitti. Etraf tabii ki dağıldı. Hemen bir toparlayıp geliyorum. Arkadaşlar son görünüm bu. Masamızın, banklarımızın ve sandalyelerimizin görüntüsü bu şekilde. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.